Merhaba çocuklar. Bugün sizlere Elif'in Doğum Günü adlı kitabı okuyacağım. Yanımda kızım Elif'im de var. Kitabımızın yazarı Ian Schneider ve Eva Wenzel Berger. Kitabımız Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkmış. Hep beraber başlayalım, değil mi Elif? Bugün Elif'in doğum günüymüş. Hadi bakalım. Anne, arkadaşlarımın hepsini çağırabilir miyim? Diye sordu Elif heyecanla. Yakında doğum günü vardı. Hem de beşincisi. Elif doğum gününe yuvadaki tüm arkadaşlarını çağırmak istiyordu. Annesi güldü. Beşinci doğum gününü kutluyorsan beş arkadaşını çağırabilirsin diye karşılık verdi. Olamaz. Sadece beş arkadaşımı mı çağırabilirim? Ama ne kadar zor olur o zaman biliyor musun? Bir kere Deniz'in gelmesi gerekiyor. O benim en iyi arkadaşım. Sonra Irmak, Simge, etti mi üç? E, kuzenim Ferhat da gelecek elbette. Bir de Sıla. İkizleri de unutmayalım ama değil mi? Hülya ile Kenan'ı. E kaç oldu? Bu kadarıyla bile yedi oldu. Yedi olabilir, dedi annesi. Ertesi gün Elif yuvadaki arkadaşlarına doğum günü hazırlıklarını anlattı. Ne yiyip içeceklerini, hangi oyunları oynayacaklarını konuştular birlikte. Kenan bahçede çadır kurmayı teklif etti.
Ha, kapattı. Kapattı.
Ama gece olunca kızlar korkup kaçarlardı. Deniz, meyveli çikolatalı pasta olsa ne güzel olur derken Simge sosisi tercih ettiğini belirtti. Hülya ise patates kızartmasıyla köfte olsa ne güzel olur dedi. Sıla hayvanat bahçesine gitmeyi önerdi.
Bu Elif.
Evet, Irmak sirk oyunu oynayalım dedi. Mırnav da kaplan olur diye bağırdı Elif heyecanla.
Bu onun arkadaşın arabaları.
Evet, Elif'in arkadaşları var burada resimlerde. Bir sürü arkadaşı var Elif'in yuvada. Herkes çikolatalı pasta, patates kızartması, dondurma ve doyasıya oyun oynamaktan çok mutlu olacağını söyledi. Devam ediyoruz. Elif annesiyle birlikte yaptığı doğum günü davetiyelerine resimler çizdi ve boyadı.
Bu kim? Bu.
Bu Elif'in oyuncağı. Masada Elif annesiyle resim yapıyor. Kedileri var Mırnav.
Bu, bu Elif'in. Bu.
Evet, o da Elif'in, hayır o da kedisi Mırnav'ın. Neyi?
Yumağı, kırmızı yumak masanın altında. Siz de görüyor musunuz çocuklar? Masanın altında kırmızı bir yumak var. Sandalyede bir minik oyuncak bebek oturuyor. Elif de annesiyle birlikte oturuyor ve arkadaşları için doğum günü davetiyesi hazırlıyor.
Kedi de istiyor. Kedi de istiyor.
Evet, kedileri manavda onu izliyor. Aa, yerde açık bir kitap da kalmış, gördünüz mü çocuklar? Solda aşağıda. Hadi bakalım. Elif annesiyle doğum günü davetiyelerini resimler çizdi ve boyadı.
Ayakımı uzattım.
Yedi tane küçük karton kesti. Onları ortasından katladı. Ön yüzüne resimler yaptı. Annesi bilgisayarda davet yazısını hazırladı. Elif de basılan bu kağıtları kartların içine yapıştırdı. Ne kadar güzel ortaklaşa iş yapmışlar çocuklar. Ertesi gün davetiyeleri arkadaşlarına dağıttı bizim Elif. Elbette Elif'in yuvadaki diğer arkadaşlarına da doğum gününde bir şeyler götürmesi gerekiyordu. Bunun için de ne yaptı? Annesiyle beraber doğum gününden önceki öğleden sonra minik küçücük turtalar hazırladılar. Elif annesiyle birlikte hamuru hazırladı. Sonra da pişen kekleri kendi elleriyle süsledi. İşte doğum günü geldi. Bugün Elif'in doğum günüydü. Elif erkenden uyandı. Anne babası ile birlikte gelen hediye paketlerini açtı. Bir tane yapboz gelmişti. Yeni spor ayakkabıları, Zeynep Türkiye gezisinde çıkartma kitabı ve Sakarca'da Winnie'nin kış macerası kitabı. Ama en güzeli C D çalardı. Doğum günü pastası üzerinde tam beş adet mumu vardı Elif'in. Ve çoktan masada yerini almıştı pasta. Elif bir üfleyişte tüm mumları söndürdü.
Mumu.
Evet, evet, rengarenk mumlar, sarı, kırmızı, mavi, yeşil, tam beş adet mum. Çünkü Elif beş yaşında. Bizim Elif de üç yaşında. Masada Elif'in en sevdiği kahvaltılıklar vardı.
Ben
Evet Elif'ciğim. Yumuşacık tereyağlı kurabiye, sıcak kakao da vardı.
beş yaşında
Elif'i yuvaya babası arabasıyla götürdü. Çünkü Elif'in pişirdiği keklerin de götürülmesi gerekiyordu.
ayağım, bunun ayağını ne olmuş anne?
Bir şey olmamış. Bak, devam ediyoruz. Bakın yuvada bile Elif. Yuvada hep birlikte Elif'in doğum gününü kutladılar. Birlikte İyi ki doğdun Elif şarkısını söylediler. Ardından Elif hediye paketlerini açtı.
Arkadaşlar da yap.
Arkadaşlarına keklerini dağıttı. Bugün son oyunu seçme hakkı da Elif'indi.
Arkadaşlar da iyi ki doğdu.
Ne demiş?
Dediler arkadaşları da.
Evet, bütün arkadaşları oturmuş iyi ki doğdun Elif demişler. Ve son oyunu Elif seçmiş. Bak başına da öğretmeni taç koyuyor. Bak masanın üstündeki trenin üstünde beş tane mum, bir de beş rakamı var. Çocuklar da sandalyelere oturmuş. Bak sandalyeler de rengarenk. Duvarda resimler var. Hepsi meyve suyu içiyorlar. Çok mutlular. Yaşasın.
Ben de.
Bak Elif eve geliyor.
Rengarenk.
Eve geldiğinde öğle yemeği vaktiydi. En sevdiği yemekler pişirilmişti. Çabucak yedi hepsini Elif. Konukları gelene kadar da heyecandan yerinde duramadı. Elif çok heyecanlanmış ya. Annesine evi süslemesinde yardım etti. Ama yine de vakit geçmek bilmiyor. Saat üçe gelmiyordu ya. İşte vakit geldi. Sonunda kapı zili çaldı. Gelen kimdi Elif?
Kim?
Ferhat. İlk Ferhat geldi. Onun ardından da bütün arkadaşları geldi. Yemek yerken tıp oyunu oynadılar. Elif başlattı oyunu ve tıp diye bağırdı. Hepsi de taş gibi kaskatı oldular. Kıpırdayan heh, ceza olarak bir elma ödeyecekti.
Bak bu yemek yiyor.
Evet, hepsi yemeklerini yiyorlar, oynuyorlar. Ferhat yutkundu ve öksürdü. <coughs> Su içmesi gerekiyordu. Şimdi o tıp diyecekti. Kısa sürede bütün çocuklar bir elma borçlandı. Elmasını geri almak isteyen önce bir şey yapmak zorundaydı. Deniz tek bacak üstünde sandalyenin etrafında zıpladı.
Bu Elif'te mi? Bu Elif'te mi?
Evet, Elif ise amuda kalktı bak. Deniz tek bacak üzerinde sandalyenin etrafında zıpladı, görüyor musun solda mavi tişörtlüyü? O Deniz işte ayakta, kırmızı saçları var bak. Kızıl kahve. Elif de amuda kalkıyor. Bakalım ne yapıyorlar sonra? Evet, dışarı çıkmışlar. Sonra Elif'in babası çocuklara bir sürpriz yaptı. Harika. Sürprizlere bayılırız değil mi? Ben de, sen de.
Hı, dondurma mı?
Heh. Hayır, parkta bir yerlere hazine saklamıştı Elif'in babası. Bu bir hazine sürprizi. Acaba ne varmış bakalım. Çocuklar heyecanla o hazineyi aradılar. Başlangıçta okları izlemek kolaydı. Ama sonra oklar seyrekleşti ve bir anda yok oldular. Kenan bir süre koştu ama oklar yok olmuştu. Elif hadi dönelim dedi. Hazineyi artık bulamayız. Ama dönüş yolunda Irmak bir ok işareti daha buldu. Ok yan yolu işaret ediyordu. Çocuklar bu işareti görmemişlerdi.
Sonra bir anda bir sürü ok işareti buldular. Oyun parkının girişine bir çarpı işareti çizilmişti. Hazine burada olmalıydı. Çocuklar bütün parkı aradılar ve önce Elif'in babasını buldular. Onun verdiği küçük ipucuyla da hazineyi elleriyle koymuş gibi buldular. Hazine bir ağacın dibinde cüce mağarasına benzeyen bir oyuğun içindeydi. Vay, cüce mağarasına benzeyen bir oyuk varmış ağacın içinde. Meğer hazineyi oraya koymuş Elif'in babası. Sandığı hemen açtı çocuklar. Ne vardı içinde sandığın Elif? Para şeklinde yapılmış, evet altın para şeklinde yapılmış çikolatalar vardı.
Katala. Sana.
Ve yine içinde de boncuklar olan minik torbalar vardı. Evet, hepsi aldılar torbalarını ve çikolatalarını. Sırada ne var? Evde herkesi meyve suyu bekliyordu.
Ben meyve suyu istiyorum.
Sonra, evet, sonra eller arkada pasta yeme yarışması yapıldı. Pasta yerken elleri kullanmak yasaktı. Elbette herkes bu yarışmaya katıldı. Simge'nin yüzü pastanın içine gömülmüştü. Çok komik ya. Saçlarına pasta bulaşmıştı. Elif saçlarını kurdeleyle bağlamıştı. Demek ki Elif'in saçlarına hiç pasta bulaşmamış ama Simge'nin hep bulaşmış. Yarışı kim kazandı?
Nerede simge?
Hülya.
Simge, simge nerede?
Simge burada. Bak, Hülya birinci oldu. Belki de Simge ikinci oldu. Elif de üçüncü oldu. Bak, Elif kaybetmiş ama mutlu. Çünkü bu yarışma eğlence için. Değil mi çocuklar? Bizler eğlendiğimiz oyunları çok severiz.
Biz geçen, biz geçen biz atlık oynamıştık.
Kazansak da kaybetsek de. Evet, atçılıkta oynamıştık. Evet, Elif'in babası pastayla kaplanmış bu komik yüzlerin fotoğrafını çekti. Ne güzel bir hatıra. Sonra herkes banyoya gidip elini yüzünü yıkadı. Temizlik şart. Aha, sırada çok güzel bir oyun. Çocuklar oturma odasında hazine sandığından çıkan boncukları iplere dizdiler. Sonra da kendilerine kolyeler, bilezikler yaptılar. Masa örtüleri eski perde ve artık kumaşlarla da giysiler uydurdular. Kenan başına bir mendil bağladı ve zincirleriyle sanki bir korsana benzedi. Elif kendisine prenses giysileri yapmıştı. Ama yazık ki korsanlar prensesi ıssız bir odaya kaçırdı.
Kedi ne yapıyor? Kedi.
Bak, kedi de saklanmış burada. Sarı örtünün altına.
Ama Sıla, Elif'i, bak Sıla, Deniz, Simge ve Hülya prenses olan Elif'i korsanların elinden kurtardılar.
Üşümüş ya. Üşümüş.
İşte sırada başka bir eğlence. Görüyor musun, çocuklar masanın etrafında oturmuşlar. Çok eğlenceli gibi. Sonunda çocukların sakinleşme zamanı geldi.
Biz böyle yapalım.
Evet, biz de boya yaparız, sakinleşiriz. Elif'in annesi masanın üzerine kağıttan bir örtü yaydı ve bir sürü boya kalemi getirip masaya koydu. Herkes kendi önünde olan alanı dilediği gibi resimleyebilecekti. Resim yaptıktan sonra patates kızartması, yeşil salata ve kefte yediler. Ferhat patateslerini yerken ketçapı üstüne döktü. Elif buna çok güldü. Baksana, tam bir korsan gibi görünüyor, dedi. Akşam yedide anne babaları gelip çocukları aldılar. Eve gitme zamanıydı yani. Elif nihayet yatağına yatmıştı.
Ve kardeş nerede?
Heyecan dolu bir günün ardından uyumaya hazırlanıyordu.
Ka- kardeş nerede? Kardeş.
Kardeşi de uyumuştur çoktan, değil mi? Elif'in bir kardeşi vardı.
Ee,
Babasıyla uzun uzun sohbet etti.
sonra
Artık bir sonraki doğum gününü düşünmeye başlamıştı. Ama bir yıl bekleyeceksin, dedi babası. Hiç de bile, diye güldü Elif. Biliyor musunuz? O gelecek doğum günü davetiyelerini çoktan dağıtmıştı bile. Harika bir gündü ve Elif çok mutluydu.
yatağında balonlar bağlandı.
Evet, yatağında da balonlar var. Kırmızı, sarı, pembe, yeşil. Elif çok mutlu. Bak kedisi Mırnav da ayak ucunda uyuyor. Yeşil minderin üzerinde.